Hepinize merhaba arkadaşlar. Mikro Orijinal Yayınları'nın sıfırdan başlayanlar için matematik kitabında 3. videomuzdayız. Yani sizinle beraber sayfa 11'deki konu anlatımını yapacağız. Hadi gelin hızlıca başlayalım. Bu videomuzda ne yapıyoruz şimdi? Tam sayılarda çıkarma işlemi yapacağız. Şimdi tam sayılarda çıkarma işlemi demek eksilen sayı ile çıkan sayının ters işaretlisi ile toplanması demektir. Ne demek istiyor? Hemen gelin bakalım. Şimdi gençler, ben size öncesinde şunu bir göstermek istiyorum ki daha rahat anlayalım. Gençler bakın şimdi, işaretler yan yana gelince birbiriyle çarpılır. Böylece işlemler daha sade hale getirilir demişiz. Ne demek istiyoruz? Şimdi artıyla artı yan yana gelince sonuç artı olacak. Eksi ile eksi yan yana gelince, yani bunlar çarpım durumundaysa eksi ile eksi, sonuç yine artı olacak. O zaman ikisi aynı ise sonuçları pozitif. Bakıyorum artı ile eksi diyor, sonuç eksi, eksi ile artı diyor, sonuç eksi olacak. Yani zıt işaretlilerse çarpımları negatif, aynı işaretlerse çarpımları pozitif diyeceğim. Bunu şimdi önce bir gördüm. Hadi gelin soruya bir tekrar bakalım. Çok daha rahat anlayacaksınız. Şimdi çıkarma işlemini yapmadan önce bunu toplamaya çevirmek gerçekten sizi çok rahatlatacak. O zaman ben diyorum ki bak, eksi ile eksi yan yana gelmiş, artıya dönüşür. O zaman diyorum ki eksi 7 artı artı 3 olacak. Peki o zaman ne yapıyorum? Toplama işlemini öğrendim. Ne diyordum? Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkar ve büyük sayının önündeki işareti koy. O zaman ne oldu? Şurası 4. Sonuç eksi 4 olacak diyorum. Hemen ikinci örneğimize bakalım. İyice bir anlayalım. Şimdi bak burada ne olmuş? Eksi ile artı yan yana gelmiş. Eksi ile artı zıt işaretliler yan yana gelince ne olacaktı? Eksi olacaktı. O zaman diyorum ki eksi 4 artı eksi 3 oluyormuş. Peki artık rahatım. Ne yapıyorum? Eksi ile eksinin toplamını yazdım başa. 4 ile 3'ü de topladım. 7 yaptı. Demek ki sonucum buradan benim eksi 7 olacakmış. Şimdi az önce zaten bu kısmı biz gördük. O zaman ne yapıyoruz? Hemen örnek gibi devam edelim. Bana diyor ki bak, eksi ile artı yan yana gelmiş. O zaman ne olacak? Eksiye dönüşecek. Eksi 6 artı eksi 3 diyorum. Çok güzel. Ne yapıyorum? İkisi de aynı işaretli olduğu için eksiyi yazdım başa. 6 ile de 3'ü topladım. 9 yaptı. Demek ki sonucum eksi 9 olacakmış. Hemen alttaki örneğe bakıyorum. Ne yapıyorum? Eksi ile eksi yan yana geldiyse artıya dönüşüyor. 5 artı artı 2 olacak. Şu artı 5 zaten. O zaman diyorum ki ikisi de artı olduğu için başa artı yazdım. 5 ile 2'yi topla 7 demek. Sonuç o zaman artı 7 ya da artı yazmak zorunda değilsiniz. Direkt 7 olacakmış diyeceğim.
Hemen altındaki son örneğimize de bakalım. Diyorum ki eksi ile artı yan yana gelmişsin. O zaman sonucun eksi olacak. 8 artı eksi 3 diyorum. Şunu artı gibi düşünüyorum. Ve diyorum ki zıt işaretliler. O zaman ne yapıyorum? Büyükten küçüğü çıkarttım. 8 eksi 3 5 yaptı. Büyüğün işareti de artıydı. O zaman başa da artıyı koydum. Sonucum da artı 5 oldu. Ne yapıyorsun? Hemen alttaki alıştırma örneklerini çözüyorsun. Sonra diğer konu videosunu izlemeye geliyorsun. Bay bay.